Ben anladım ki hala onu unutamamış.
Aç şu telefonu Kemal artık, aç. O varoş gülü bırakmadı mı seni yoksa?
Oho, hala yatıyorsun. Hadi kalk, çayın soğudu. Kalk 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 kalk.
Tamam Kader.
Hı.
Tamam kalkıyorum işte.
Dur bakayım. Ne bu surat böyle? Yine mi aradı yoksa?
Yok, aramadı bir daha.
E bir zahmet aramasın. Zaten bütün gece rahat vermedi.
Neyse, gel biz içeri geçelim.
Hı, Kemal Bey arıyor. Yeter ama artık ha. Ablam yok burada, arayıp durma.
Kahretsin.
Kader.
Ne? Artık rahatsız edemez. Hadi kahvaltı, hadi hadi.
Tamam, sen git, geliyorum ben.
Bak bir daha odaya gelmeyeceğim abla.
Bahar. Böyle acacına olmaz ki annem. Bir de yeni işe gireceğim falan diyorsun.
Yiyorum işte anne.
Yine mi fabrika meselesi ya? Hani kapanmıştı o iş?
Burası başkaymış. Ama Ankara'nın ta öbür ucunda. O kadar yol nasıl gidip geleceksin annem?
Anne, yol sorun değil. Ya yeter ki kabul etsinler.
Hepsi o Kemal Efendi yüzünden. Adilik yapmasaydı ablam hala devam ediyordu ya yeni evindeki işine. Bir de utanmadan hala arıyor ya.
Aa, aradı mı, konuştunuz mu?
Aradı tabii. Ben açtım telefonu. Bir daha da ablamı arama dedim. Suratına da kapattım.
Öyle mi?
Evet. Ne diyecektim ya? Pis playboy. İstediğini alamadı ya ablamdan. Arayıp durdu bütün gece.
Kader tamam. Anladık.
Ben hazırlanıp çıkayım. Daha okula uğrayacağım. Geç kalırım.
Bu arada yeni iş için dua edin, tamam mı?